Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de böyle bize ifk özelinde ya da başka ayetler özelinde müminlerin fitnelere karşı nasıl durması gerektiğini söylüyor. Bunlardan birisi de hangisi? Kehf suresi. Kehf suresinde o malum Hızır'la Musa Aleyhisselam'ın kıssasında çok büyük hikmetler var. Ama bu hikmetlerden biri bazı şeylerin aslında göründüğü gibi olmadığı. Mesela bakıyorsunuz Hızır Aleyhisselam çocuğu öldürüyor. Musa Aleyhisselam ne diyor? لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا نُكْرًا. Sen kabul edilemeyecek bir şey yaptın. Masum can nasıl öldürürsün? Sefineyi deliyor. قَالَ خَرَقْتَ لِتُغْرِقَ أَهْلَهَا. Ehli boğulsun diye mi deldin sen bu gemiyi? Ama Hızır Aleyhisselam sonunda ne diyor? Bunu ben yapmadım. Bunu Rabbin yaptı diyor. Demek ki bazen bazı şeyler görüldüğü gibi olmayabiliyor. İşte bunun için Müslümanlar fitne zamanında birbirine hüsnü zanla bakmayı, muhabbetle bakmayı bilecek dostlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifine efendim kulak verecek. Şeytan aleyhisselamın bu tar- bu tarz efendim desiselerine fırsat vermeyecek. Ne buyurdu Aleyhisselatü Vesselam? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de hakiki manada mümin olamazsınız. Peki nasıl hakiki manada seveceğiz? Yani pratik hayatta bunun bir karşılığı olacak. Hakiki manada mümin olamazsanız cennete giremezsiniz. Bir gün bir vali varmış. Bu valinin de bir kapıcısı varmış. Ama kapıcı da olsa böyle bir muhabbeti varmış. Bir gün o vali böyle bahçeden bir kelek getirtmiş. O keleği böyle bir taraftan soyuyormuş, bir taraftan da keleği veriyormuş. Adam yiyormuş böyle, tamam mı? Adam öyle bir tatlı yemiş, öyle bir tatlı yemiş. Lan demiş adam ne gayretli kelek yiyor demiş ya. Bir de ben yiyeyim. Bir de yese ki bu zehir gibi yani. Yahu sen nasıl yedin bu zehir gibi keleği? Demiş ki efendim ben bugüne kadar sizin kapınızdan hep güzel tatlar devşirdim, zevk ettim. Şimdi bir dilim kelek sebebiyle yüzümü ekşitmek bana yakışır mı demiş. Dolayısıyla dostlar o zaman biz ne yapacağız? Ya bu işin bir sağlamasını yapalım. Mesela ne yapıyoruz? İşte burada sohbet var. Ya benim kardeşlerim var orada, muhabbet ettiğim kardeşlerim var. Omuz omuza girip birbirimize feyiz aktardığımız kardeşlerimiz var. Ben gitmezsem feyzi eksilir mesela. O muhabbet var mı mesela yani? Ya işte şöyle oldu da kardeş. Kendine bunu yapma. Tamam. Ben sana hastalığını söyleyeyim, sen gaflettesin.